Merhaba arkadaşlar, çok heyecanlıyım çünkü bugün benim doğum günüm. Arkadaşlar burası benim doğum günümde gelen, evet biraz karanlık ama ışık takacağım. Yeni evim nasıl? Evet arkadaşlar, beni unutmuş olabilirsiniz. Uzun zamandır çünkü video çekemiyorum. Evet arkadaşlar, bayağı işim vardı. Yani biliyorsunuz Ejder Okulu falan başladı. Yani öyle ödevler, uçuş dersleri, kanat yaralanmaları gibi şeyler. Neyse arkadaşlar, ilk önce şöyle bir tanıtımla başlayayım. Arkadaşlarım bana doğum günü sürprizi yapmak için toplanmışlardı ve bu evi hediye almışlardı. Ve de yeni bir dostum vardı. O da Moana. Moana benim yakın bir arkadaşım. Yani merhaba hepimize arkadaş. Burada birkaç dost var. Evet, onlar benim arkadaşlarım. <laughs> Ve bu da Diamond. Evet, o Diamond. Bu Moana'nın en yakın dostu. Evet, bazen oyun oynarlar. Oyun oynarken birazcık yaralanma olabilir ama her türlü yakın dostlar. Evet. Ve o gün doğum gününde arkadaşlarım bana hediye almıştı. Hey, ne habersiniz çocuklar? Bu evde neyin nesi böyle? Güzelmiş. Bunu sana hediye olarak aldık Yeşil. 7. yaş günün kutlu olsun. Evet, 2 yıldır video çekemiyordum. Çünkü hatırlarsanız en son 5 yaşındaydım. Dostlarım bana evi gezdirirken ben istemediğimi söyledim. Evet, biraz karanlıktı ama yine de eğlendim. Yani anlarsınız. Evet, çatıdayım. Ve bir fotoğraf da çekildik tabii. Önce ben tek çekildim. Sonra da dostlarımla ve tekrardan dostlarımla. Evet, bu kez 3 dostla. Evet, güzel, güzel bir fotoğraftı. Ve o fotoğrafı bir daha unutmamak için çok evimin güzel bir köşesine yerleştirdim. Bu neden çıkmıyor ya? Ve o günden sonra 7 yaşına gelmiştim. Evet, o dündü. Bugün dedim videonun başında ama dündü aslında.
Ve işte buradayım arkadaşlar. Ha, bu arada çok video çekemediğimiz bir YouTuber'ımız daha vardı. Leo adında arkadaşlar. Bizim bir tane yaban köpeğiydi. Terk edilmiş bir yaban köpeği. Ve ne yazık ki onu sahiplendirdiler. Yani sahip olarak birisi aldı. O şekilde de sahiplenildi. Ama <laughs> bazen böyle kendimi yere atmak hoşuma gidiyor. <laughs> Evet, 2 yaş büyüdüm. Yani 5 yaşından 7 yaşına geldim. Ama hala çocuk gibiyim. Evet arkadaşlar, ben kenara çekilirim. Siz de eve bakarsınız. İşte içerisi. Birazcık dar ama uyumam için yeterli. Evet, uyumam için yeterli. Al, kötü görüntü için üzgünüm arkadaşlar. Kameramız birazcık bozuktur. Ama olsun. Hallettik. Ve günlerden bir gün akşam tam ayrılırken fosforlu derim ve pullarım karanlığın arasına karışırken bir anda bir ses duydum. Yeşil, gelmen lazım. Evet, bu dün akşam. Moana. Ne? Ne olmuş ona? Bizi çağırıyor. Neden bilmiyorum. Ben giderim. Sonra ona bakmaya gittiğimde Pana, ne olmuş orada? Aşağı indim ve ikisini de uyurken gördüm. Sonra Moana uyandı ve Diamond'ın yanına gitti. Hemen geri geldi. Ona ne olmuş? Bilmiyorum. Dün akşam, yani aslında az önce bir anda zehirli bir ok tarafından vurulmuştu. Ha, bu arada Yeşil'in maceraları animasyonunu da çekemeyebiliriz. Dediğim gibi Ejder Okulu. Kanadına baktım ve yani bir şey fark etmedim. Arkasında bir şey yoktu, önünde bir şey yoktu, hiçbir yerinde bir şey yoktu. İşte o an anlamıştım. Uçup yardım getirmeliydim. Ve tabii ki de gittim. Diamond'da bir şey olmuş. Tahmin edeyim. Yine oklar. Nereden biliyorsun bunu? Kendini yere atmasaydın da bundan şaşırabilirdin. Evet sanırım haklısın. Ve işte geldim. Tamam. Peki o oklar nereden geliyor biliyor musun?
Tamam, o zaman oraya gidiyoruz. Büyük Vadi'ye gidiyorduk ama gitmemiz için sabah olmasını bekleyemezdik. Çünkü bildiğiniz üzere. Uhu. Ve yola çıktık. Sonra Büyük Vadi'ye vardığımızda da evet, ilk önce Simba vardı. Yarışı kazandı dostum. Orada Dino uyuyor. Onu uyandırmasak iyi olur. Ah, yetiştim. Ah, çok yoruldum. Simba! <laughs> Tamam. Önce ben vardım ama şunlara bir baksana mı? Bakayım bir. Evet, orada bir şey var. En keskin görüşlüyüm. Akşam ışık vuran tek yer orasıydı. O yüzden oraya gitmiştik. Keşke gitmeseydik. Orada gerçekten de büyük mor çiçekler vardı. Biliyordum. Sonra ilacı bulmak için Kral Mufasa'ya gittik. Evet, Simba'nın babasıdır kendisi. Ben gideceğim. Sen uyuyup dinlensin. Tamam. Ve sabahleyin beni uyandıran onlar oldu. Ay, hey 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 hey. Yuvamdan gidin. Aa, Diamond. İyileşti mi? Diamond. Sağ ol. Simba'ya haber vermişsin. Simba da babasına gitti. Yani krala. Evet. Bu doğru. Ve artık iyiyim. Teşekkür ederim. Peki sorun neymiş? Mor çiçekler. Demiştim. Gecenin morları. Dünyanın en kötü ve görünmezleri. Yine baş başa kaldık. Ha Diamond? Sanırım öyle. Evet, karanlıktan çıkan Moana'ydı. Benim minik dostum. Evet arkadaşım. O zaman uyuyalım. Neyse. En iyisi olur.